يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sani vel işrune min sureti Sad. Bugün Sad suresinin altmış dokuzuncu ayetinden itibaren okuyoruz. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la iz yahtasimun. altmış dokuzuncu ayet budur. Bu ayet ne diyor? Önce ona bir bakalım, sonra hulasesine bakalım. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la iz yahtasimun. Mele ne demek? Önce mele'i bilelim. Mele aslında eşraflardan oluşan cemaate denilir. Yani şerefli insan cemaatine denilir. Peki mele dolmak demektir. Cemaatul eşrafa niye itlak edilir? Çünkü eşrafların cemaati de gözleri güzelliğiyle dolduruyorlar. Nefisleriyle, azametleriyle dolduruyorlar. Onun için eşraf cemaatine ne denilir? Mele denilir. Tamam, mele'in asıl manası el cemaatu minel eşraf olduğunu öğrendik. Burada mele'den murad nedir? Mele'den murad melaiketler, Hazreti Adem, İblis'tirler. Buradaki cemaattan murad onlardır. Hazreti Adem zaten şeriftir. Melaiketler zaten eşraftırlar. Taglib yoluyla İblis de içindeyken mele denilmiş. Pek biri derse meleden Adem, İblis, melaiketleri alıyoruz. Halbuki bu ihtisam Adem, İblis, Allahu Zülcelal arasında gerçekleşmiş. Melaiketlerin alakası yok bu işle. Biz ne deriz? Melaike Allah Onlarla ihtisam ederken melek vasıtasıyla yapmış. Ne vasıtasıyla? Melaiketler vasıtasıyla yaptığı için bu ihtisam Adem İblis'le beraber melaiketlere de ne yapılmış? İsnat edilmiş. Bildiniz değil mi? Evet. Ee, muhasim Allahu Zülcelal. Yani burada o ihtisam eden üç kişiden biri Allahu Zülcelal'dir ama melaiketler vasıtasıyla yapıyordu. Gelip iblis Adem'in karşısında durup münakaşa yapmıyordu ki. Bunu da öğrendik değil mi? Peki meleği öğrendik. Bil mele'il a'la iz yahtesimun. Buradaki iz terkibinde ne olur? Buradaki iz terkibinde mele'e bedelül iştimal olabilir. Mele'e ne? Bedelül iştimal olabilir. O mele'den bedel iz yahtesimun. Ma kâne liye min ilmin iz zarf olup min ilmindeki ilme müteallik olabilir. Ama bu ikisi iyi değil. Bu ikisinden nezer bahs var, ona girmeyelim. Peki iyisi nedir? İyisi odur ki iz yaktesimundaki iz mahzuf bir fiile müteallik olmasıdır. O mahzuf fiil nedir? Ma kâne fîmâ sebeke min ilmin bi vechin minel vucuhi bi halil mele'il a'la ma kâne iz yahtesimun vakte iz yahtesimun. İz vakt manasındadır. Mahzuf ma kâneye ne olur? Zarf olur. Bildiniz değil mi? Mahzuf kâneye zarf olur. En iyisi budur. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la vakte iz yahtesimun. Yani mukaddere de zarf yapabiliriz. Bir de ma kâne liye min ilmin iz yahtesimun. Mezkur kâneye mutaallıktır desek de olur. Orada nesefi var mı önünüzde? Nesefi yok ha. Hele bu nesefi bana verin. Ha onu.
Otur, oturun. Şimdi Nesefi diyor kelama mutaalıktır. Bakın, yani makane liye min ilmin bi vechin minel vucuhi bi kelamil mele'il a'la vakte. Vakte mahzuf bir kelama nedir? Mutaallıktır. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ma kâne liye min ilmin bi kelamil mele'il a'la. O mele'il a'la üzerine ilm, min ilmin bil mele'il a'la bi kelamil mele'il a'la. Bil mele'il a'la üzerine bir kelamı ne ediyoruz? Takdir ediyoruz. İz o kelama ne olur? Mutallık olur. En iyi budur. Ve yahut da ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la ma kâne iz yahtesimun. İz kâne mutallık olabilir. İz bi kelami mele'il a'la mukadder kelama mutallık olabilir. Bir. En iyisi budur. İkinci sırada iyi ma kâne liye min ilmindeki kâneye muteallik olabilir. İki. İz mele'e bedel iştimal olabilir ama bu biraz iyi değil. İlme zarf olabilir, bu da iyi değil. Toplam kaç tane? Bil mele'il a'la bi kelamil mele'il a'la. Orada bir mudaf kelamı takdir ederiz. İz o kelama muteallik olabilir. İz kaneye muteallik olabilir. Lafız itibariyle kaneye muteallik olması iyi, mana itibariyle kelama muteallik olması iyi. Mele'e bedelül iştimal veya mesder olan ilme de muteallik olabilir, zarfi olabilir. Bu ikisi de zayıf olmayla beraber caizdirler. Anlaşıldı değil mi? Ha. Şimdi bu ayeti toparlayacak olursak, bu ayetin faydası nedir? Bu ayetin faydası, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bununla yani ve ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la iz ma kâne liye, yani Yüce Allah bunu bu kelam, bu cümle istinafiye de olabilir. Kâlenin, kulun makulu da olabilir. Yani Efendimiz böyle dedi veya sen böyle de. Bundan amaç nedir? Bundan amaç Efendimiz Yüce Allah Efendimizin nübüvvetini pekiştiriyor.
Nasıl pekiştiriyor? Diyor sen onlara söyle. Benim size söylediğim Mele'ul A'la'dan haber verdiğim şeyi ben bilmiyordum. Sonra öğrendim. Ama sonra ne öğrendim? İnsanların öğrendiği metotlardan, yollardan da öğrenmedim. Peki size haber verdiğim şey nedir? Mele'ul A'la'nın ihtisamıdır. Size haber verdiğim şeyi önce bilmiyordum. Sonra öğrendim ve size söyledim. Bunu öğrenirken insanların öğrenme metotlarından herhangi bir metotla, yani bir hocadan ders alarak, bir kitabı okuyarak öğrenmedim. Peki bunu nasıl öğrenmişim? Adi bir şeyle, adet olan esbablarla öğrenmediğime göre demek ki hilaful adetle öğrenmişim. Demek ki vahiyla öğrenmişim. Demek ki ben nebiyim. Siz niye nübüvvetimi inkar ediyorsun? Veya Yüce Allah diyor, siz niye Hazreti Muhammed'in nübüvvetini inkar ediyorsun? Bakın, bilmediği şeyi zahiri bir sebep olmadan öğrenmiş ve size haber veriyor. E demek ki nebidir, vahiy yoluyla bunu öğrenmiş. İnat yapmanızın bir anlamı yoktur. Ma kâne liye min ilmin bil mele'il a'la iz yahtesimun. altmış dokuzuncu ayet bu. <clears throat> yetmişinci ayete geçiyoruz. yetmiş ayet nedir? İz kâle Rabb yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Bana vahy edilmiyor ancak bunun vahiy bana ediliyor. Bu bana vahy ediliyor. Nedir? Ben nezir-i mubinim. Bak biraz önce ayetten onun nübüvveti peki, bir önceki ayetten nübüvveti pekiştirildi. Bu da tesrih ediyor. İn yuha, inin nafiye ma manasınadır. Ma yuha. Bana ne yapılmıyor? Bana vahy edilmiyor. Ma yuha ileyye. Bana vahy edilmiyor. İlla bu vahy ediliyor. İlla ennema ene nezirun mubin. Ben nezir-i mubinim. Ha, bu bana vahy ediliyor. Ben inzar edici bir nebiyim. Ben inzar edici bir Resulüm. Bana bu vahy ediliyor. Başka bir şey vahy edilmiyor. Şimdi burada da birkaç noktalar çoktur. Birkaç taneye bakalım.
Önce bunu bilelim. Ben hasır yapmış. Ben nezir-i mubinden başka bir şey değilim. Öyle değil mi? Nezir-i mubinden başka bir şey değilim. Yani Efendimiz nezir idi. Mübeşşir değil miydi? Mübeşşirdi. Niye nezir demiş? Niye ne demiş? Nezir demiş. Çünkü buradaki makam müşriklerle mücadele, münakaşa, konuşma makamıdır. Buradaki kelam kimlerledir? Müşriklerledir. Müşriklere uygun, uygun olan inzardır. Tebşir değildir. Onun için ennema ene nezirun mubin dedi, beşirun demedi. Buradaki makama nezir uygun. Yoksa Efendimiz nezir olduğu gibi de beşirdi. Anlıyorsunuz değil mi? Bir. Önce böyle diyelim. Nezir demiş, nezirle beşirden iktifa etmiş. Nezir olan beşir de olur. Anlıyorsunuz değil mi? Bir. Ve epey e, iktifa etmiş diyoruz. Pek beşir deseydi, beşirle nezirden iktifa etseydi, makam kafirlerle olan kelam makamı olduğu için nezir daha uygun. Onun için nezir demiş, nezirle beşirden iktifa etmiş. Ya iktifa etmiş demiyoruz. Nezir zikretmiş, beşiri zikretmemiş. Niye? Çünkü makam indar makamıdır. Peki ene nezir mubin hasredemiş. Ben nezirden başka, apaçık nezirden başka bir şey değilim. Halbuki Efendimiz beşirdi, nezirle beraber beşirdi, Resul'dü. Çok şeyler vardı Efendimiz'de. Demiş ben nezir-i mubinden başka bir şey değilim. Buradaki hasır nisbidir, idafidir. Yani ben nezir-i mubin sizin dediğiniz gibi sahir değilim. Sizin dediğiniz gibi kazıp değilim. Buradaki Efendimizin halini indara hasır etmek bu hasır idafidir. Yani ben nezir-i mubinden başka bir şey değilim. Ne demek? Nezir-i mubinden başka bir şey değilim. Yani ben kazıp değilim, sahir değilim. Hasır bunlara nispetendir.
Bunu da öğrendik değil mi? İyyuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Şimdi in yuha. İn yuha. Anlıyorsun değil mi? İn yuha ileyye illa li ennema. Oradaki ennema üzerine bir lam mukadderdir. Lam hasfe gitmiş. Ennema ene nezirun mubinin makabline yapışmış. Buna ne denilir? Mef'ulü lehu denilir. Lam varken de kimisine göre mef'ulü lehu, kimisine göre mef'ul bi gayri serih. Lam gidince artık mef'ulü lehu olur. Burada hasful ishal var. O zaman in yuha, yuha, evha, yuhi babının ismul mef'uludur. İleyye yuhanın naibul faalidir. İlla li'ennema ene nezirun mubin, bu da yuhanın mef'ulu lehusudur. Mef'ulu neydir? Lehusudur. Bir ihtimal. İkinci ihtimal ennema ene nezirun mubin. Artık lamı takdir etmiyoruz. Ennema ene nezirun mubin mesder tevilindedir. Yuhaya nedir? Yuhaya naibul faaldir. Buna göre ileyye ne olur? İleyye yuhanın mef'ulu bi gayri serih olur. Ennema ene nezirun mubin mef'ulu bihi nedir? Serihtir. Mef'ulu bihi nedir? Serihtir. Anladınız değil mi? Etti iki ihtimal. Üçüncü ihtimal de var. Nedir? Ennema ene nezirun mubin enne okunursam mef'ulü lehu olabilir, naibul faal olabilir. Bir de Yezid'in kıraatine göre illa innema ene nezirun mubin. Peki bu kıraate göre niye innema okunuyor? Ha, innema okununca ne olur terkibinde? Aynı ennema gibi innema ene nezirun mubin yuhanın naibul faali olur. Yuhanın ne olur? Naibul faal olur. Ya faal naibul faal olunca inne değil de enne okunur. Niye inne okunmuş bu kıraate göre? Niye inne okunmuş? Hikaye yoluyla. Yani Efendimiz hani Yüce Allah diyor sen onlara bunu söyle. Hani kul nebeun azimun entum anhum mu'ridun ma kana liye. Hani Yüce Allah diyor sen bunları söyle. Ha, Yüce Allah ona diyor sen onlara söyle.
Söyle ben ancak neyim? Nezir-i mubinim. Efendimiz onlara söylerken nedir? Ma ene il innema ene nezirun mubin. Bakın Efendimiz onlara innema ene nezirun mubindir. Onların söylediği budur. Burada naib-ül faal olurken normalde enne okunmalıdır. Çünkü naib-ül faal olmuş. Ama Efendimizin onlara söylediği innema ene nezirun mubin olduğu için onun aynısı Efendimiz'den sadır olan lefsin aynısı hikaye edilmiş, riayet edilmiş ve innema okunmuş. Terkip yine Yuhanna naib-ül faalidir. Sade mahki olan telaffuz, hareke, yani eskiden olan hareke okun, hikaye edilmek suretiyle innema ene nezirun mubin okunmuş. İn yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Öğrendik değil mi? Peki in yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Bu cümle mu'teridedir. Şimdi ne arasına girmiş? Kul huve nebeun azim entum anhum muridun ma kana liye min ilmi bil mele'il a'la iz yahtesimun. Makabilde ihtisam geçti mi? Geçti. Açıklaması yapıldı mı? Hayır. Bakın ihtisamın icmali geçti. İhtisam icmalen geçti. İn yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Bundan sonra İz kâla rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tin. Bak ihtisamın tefsili geliyor. İn yuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Bu cümle nedir? Bu cümle ihtisamın icmali tefsili arasına girmiş. Cümle mu'teridedir. İhtisamın tefsili ve icmali arasına girmiş. Bildiniz değil mi? Buna cümle mu'teridedir denilir. La mahallellaha minel i'rab. Ne arasına girmiş? İhtisamın icmali ile tefsili arasına girmiş. İyuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. yetmişinci ayet bu şekil bitti. yetmiş birinci ayete geçiyoruz. İz kâle rabbuke lil melâiketi, artık ihtisamı açıklıyor. Yüce Allah melaketlere dedi ki inni halikun beşeren min tin. Ben tinden, çamurdan bir beşeri, bir insanı yaratıyorum. Adem'e ne ediyor? İşaret ediyor.
Anlıyorsunuz değil mi? Şimdi bu ayetin de inceliklerine girelim. Zahiri manası budur. Yüce Allah dediği melaketlerine dedi ki ben tinden bir beşeri yaratıyorum. Bildiniz değil mi? Şimdi İz kâle rabbuke, buradaki iz iz yahtesimunedeki ize bedel kul minel kul diyebiliriz. Veya bedel ba'd minel kul diyebiliriz. Öyle değil mi? Şimdi bu ayetle daha önce mücmelen zikredilen ihtisamın tefsirine başladı. Anlıyorsunuz değil mi? İzkâle rabbukel melâketi ti inni halikun beşeren min tin. Burada mücmel geçen ihtisamın tefsiridir. İz, iz yahtesimune'deki ize bedel kul minel kul da olabilir. Bedel ba'd minel kul da olabilir. Oldu mu olmadı? Tamam. İzin terkibini öğrendik. Neye bedeldir? İz yahtesimune'deki ize bedeldir. Ha bedel kul minel kul, ha bedel ba'd minel kul. Oldu mu olmadı? Tamam. İz kâle rabbuke lil melâiketi. Senin Rabbin melaiketlere dedi. Yani melaiketlere derken bir melek vasıtasıyla Cebrail veya başka bir melek vasıtasıyla melaketlerine bunu demiş. Yoksa direktmen onları muhatap alarak değil. Melek vasıtasıyla demiş. Ne demiş? İnni halikun beşeren min tin. Ben çamurdan bir beşerin neyim? Bir beşerin halikiyim. Anlıyorsunuz değil mi? İnni halikun beşeren min tin, yani fîmâ seyyeti. Ben istikbalda, mustakbelde, gelecekte çamurdan bir beşeri yaratıyorum. Şimdi inni halikun beşeren cümle ismi getirdi. Cümle ismi cümle fiiliden inni ahluku beşerenden daha tekidlidir. Yani inni halikun cümle ismi de böyle bir şey anlaşılır. Hiçbir engel, hiçbir mani tanımadan mutlak, muhakkak bir beşeri yaratıyorum. Cümle ismi de böyle bir tekit çıkar.
Tamam, bunu öğrendik. Beşerden murad nedir? Beşerden karşılanan, değinilebilen, katı, kalın bir maddeye denilir. Bu tahtaya, bu divara ne denilir? Beşer denilir. Burada murad beşerden nedir? Hazreti Adem'dir. O cismi kesiften murad Hazreti Adem'dir. Ve yahut da beşer, hani bizim bildiğimiz deri demektir. Cilt demek. Beşerden murad yani kıllardan, suftan, yundan, kıllardan çıplak olan, bedeni, derisi açık olan bir insanı ne ederim? Yaratırım. Yani hulasa beşerden cismi kesif de alsak, beşerden mahluk-ı badiul beşer de alsak, murad nedir? Murad Hazreti Adem'dir. Peki Yüce Allah Adem'i çamurdan yaratıyor. O çamur nasıldır? Siyah mıdır, beyaz mıdır, kırmızıdır, mutagayyir midir, mesnune midir, nedir? Tînin tefsilatına, tînin evsaflarının zikrine değinmemiş. Niye? Bir, burada maksud Adem'i çamurdan yaratmaktır. Maksud tînin evsafları zikretmek değil. Onun için tîninin evsaflarına denin, değinmemiş. İkinci bir husus, ikinci bir husus, tînin evsafları Kur'an'ın birkaç yerinde geçmiş. Tefsilatı beyanı yapılmış. Onun için bir daha burada Yüce Allah ne etmemiş? Tîninin tefsilatını tekrar etmemiş. Yani vasıflarını zikir etmemiş. yetmiş birinci ayet de budur. İz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tîn. İz İz yahtesimune bedel. Kâle fiil rabbu faaldır. Kaf mudafı ileyhi lil melâketi kâle mutaliktır. İnni huruf-u müşebbehu bil fiildir. Ya onun ismidir. Halikun onun haberidir. Beşeren halikunun mef'uludur. Min tînin beşerinin sıfetidir. İnni halikun beşeren min tînin cümlesi kâleye ne olur? Kâleye makul olur. Halikun beşeren, beşerden murat beşeren azimen, oradaki tenvin tazim içindir. İyyuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. Orada nezirun zaten nezir sırası mübalağadır. Tenvin tazim içindir. Ayrıyeten mubinle vasıflanması nezirinin beyanı içindir.
İyyuha ileyye illa ennema ene nezirun mubin. İz kâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min tîn. yetmiş birinci ayet bitti. yetmiş ikinci ayetin fe izâ sevveytuhu da duralım. yetmiş ikinci ayetin başında duralım. Tamam, yeterli midir Ubeydullah? Tamam. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.